Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Babalar Günü hediyesi yapacağız.
Beni tanımayanlar için ben Belinay.
Ben Eslem Lorin.
Bir de bir tane konuğumuz var, kuzenimiz Viyan.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi malzemeleri sayacağız.
Makas.
Bir rulo kat kutusu.
Bir de süslemek için kağıt. Biz, ben şu poşeti kullanmak istiyorum. Şöyle. Kağıt gibi zaten.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Öncelikle kapağını bir kenara alıyoruz. İçinin temiz olmasına dikkat edelim. Hemen söyleyeyim, bundan bir kalemlik yapacağız. Poşeti uygun boyutta keselim.
Silikonlayalım.
Fazlalıkları keselim.
Ve kalemliğimiz hazır.
Gerçekten çok güzel oldu. Şimdiki hediyemiz için iki tane rulo kat kapağına ihtiyacımız var.
Kapakları birbirine silikonlayalım.
Silikonladık. Şimdi etrafına ip sarıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu bizim yaptığımız şey bardak altlığı. Biz başka bir renge geçtik. Böyle daha güzel oluyor.
Evet, biz böyle yaptık. Bardak attığımız da oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha rulo kat kutusu aldık. Altına delik açtık. Belki az çok anlamışsınızdır. Saksı yapacağız.
Etrafını kartonla saralım.
Arkadaşlar karton yoksa bizde bu kağıt vardı. Üstünde atlar var. Bunu kullanacağız.
Uygun boyutta keselim.
Fazlalıkları keselim. Evet, biz şunu yapıştırmak istiyoruz. Bunu da buraya yapıştıracağız. İçine kum dolduruyoruz. Arkadaşlar gürültü varsa kusura bakmayın, balkondayız da. Evet arkadaşlar, saksı da hazır. Aloe vera da ektik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı.
Ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça.